Merhaba arkadaşlar, bugün yine Mech Arena'da Cheetah'la oynayacağız. Birçoğunuz merak ediyordu bu robotu. Ben de merak ediyordum aslında. Kendi hesabımda açılmadı. Sağ olsun Bedirhan arkadaşımız bana hesabını verdi. İstediğin robotu, istediğin silahı deneyebilirsin dedi. Yine zaten bu hesapta daha önce Killshot'la oynamıştık. Sadece Killshot oynayarak 33 kill almıştık. Hesap gayet sağlam, güzel bir hesap. Şimdi bugün yine Cheetah'ı deneyeceğiz. Bilmeyenler için Cheetah'ın özelliği yere mayın döşemek arkadaşlar. Size gameplay aşamasına geçeceğiz. Cheetah'ı nasıl kullanabiliriz? Özelliğinden nasıl faydalanabiliriz? Bunları göstermeye çalışacağım. O zaman gameplay'e let's go. Evet, şimdi size az önce de söylediğim gibi bu robotla kendinizi nasıl savunabilirsiniz? Ondan bahsedeyim. Şimdi mesela şurası açık bir bölge. Buradan arkadan saldırı gelebiliyor. Özellikle Shadow robotuna karşı, biliyorsunuz Shadow radara gözükmeden sızabilen bir yeteneğe sahip. Yani radarımızdan çıkıyor. O yüzden şuraya şu şekilde mayınları döşeyerek aslında arka tarafınıza bir savunma oluşturmuş oluyorsunuz. Buradan gelecek olan rakiplere karşı orayı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yine burada bu şekilde rakiplere vurmaya devam edebilirsiniz. Böyle bir olay var. Bu 3 tane olayını da şu şekilde izah edeyim. Şimdi yere 3 tane mayın attık ama biz yine skill'lerimizi kullanabiliyoruz. Mesela 3 tane skill üzerinden bir rakip geçene kadar orada kalmaya devam ediyor. Ya da siz yeniden bir skill kullanana kadar, bakın şimdi 3 tane birisi patlayacak. En son attığım mayın patladı arkadaşlar. Şimdi bir tane daha atacağım, birisi patlayacak. Yani siz her bir mayın kullandığınızda bir önceki mayın, yani en son atmış olduğunuz mayın patlıyor arkadaşlar. Şöyle bakalım gelecek mi birisi? Şu füzeyi bir atalım oraya. Ah be, çekemedik. Yani bu mayın olayı bu şekilde. Şunları bir düzgünce yerleştirelim tekrardan. Evet, 3 saniyesi var. Bir tane daha atacağım. Şöyle atarsak burayı kapatmış olduk. Şimdi şuradan killleri çekmeye devam edebiliriz. Yani bunu o mayınları oraya bıraktığınız zaman tekrardan kullanamıyorsunuz manasına gelmiyor arkadaşlar. Yani bence savunma için çok güzel bir karakter. Her hangarda olması gerekir diye düşünüyorum. Yani şu an oyunun başlarında çok bir ihtiyaç yok gibi gözükse de ilerleyen zamanlarda oyun daha çok oyuncu kitlesi kazandıkça rekabet oranı artacaktır. Yani çok çekişmeli maçlar dönecektir diye tahmin ediyorum. Tabi durum bu aşamaya geldiği zaman bu savunma robotunun önemi daha da artacaktır. Şöyle bir tane de şu şekilde atayım. Bu arada bu mayınlar rakibe gözükmüyor arkadaşlar. Bana gözüküyor ama rakibime gözükmüyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım.
Bir de şöyle bir taktik var. Onu göstermeye çalışacağım size ama biraz sıkıntılı. Güzel vurduk. Mesela benim üzerime gelmese bile, ah be, gel. Gel kral. Böyle mesela ayağının dibine atıp patlatabilirsiniz. Ya da mesela rakip üzerinize doğru geliyorsa bunları şu şekilde arda arda önünüze atabilirsiniz. Rakibin geldiği yöne doğru kendinizi savunmuş olursunuz. Mesela şuradan kill shot gelir mi ki bana? Hop, patla bakayım. Evet. Mayınını aldık. Yani bence karakter çok kullanışlı. Dediğim gibi her hangarda olması gereken bir karakter. Hop, ah be, orada bir mayın var. Hadi gel o mayına patla sen kral. Gel gel. Aha, patladı. <laughs> Patladı. Evet, şunu yenileyelim. Şuraya bir tane atalım. Sen şunları bir yakalar mısın kral? Mükemmel bir yakalayış. Tebrik ediyoruz arkadaşı. Gel kanka bir heal ver. Kanka bir heal ver kanka. Bak takım arkadaşıyız seninle. Dur ben seni korurum. Mayın attım oraya. Ah be. Kaçtı. Yetişemedik. Şunu bir yakalar mısın? Kral gelsene. Gelsene bu tarafa. Şşt, şşt. Şuraya bir tane de şuraya atayım. Ha, nereye gitti o mayın? Ah be. Neyse bir oyun daha atalım bununla. Kaç kill almışız? 8. Yani çok aktif oynamadım bir şeyler anlatacağım diye ama oynasam biraz daha alabilirdim. Hatta bu turda oynamaya çalışayım. Bir tur daha atalım. Evet, bu sefer daha böyle agresif oynamaya çalışacağım bu karakterle. Bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi? Yani yaparız diye tahmin ediyorum ama ops biraderim. Beni bir bloklamasalar, yani bir salsa, takım arkadaşlarım beni bir salsa Allah rızası için. Ne yapıyorsunuz oğlum burada? İşte alo. Gelsene kral. Şunları bir yakalar mısın? Mükemmel bir yakalayış. Tebrik ediyoruz arkadaşı. Şimdi şöyle hop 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 hop. Patla bakayım. Hayır kral ne yapıyorsun? Kral ne yapıyorsun? Bir saniye. Hayır hayır. Şu mayına. Bas onlara. Ah be çok iyi. Gel kral sen de bir heal ver. Nereye kaçıyorsun? Şuradan bir de heal'ımızı alalım. Az daha ölüyordum. Shotgun varmış onda. Kral şunları bir... Üf, mükemmel bir yakalayış. Abi tırsıyorum. Adamlardan shotgun çıkıyor. Gel buraya kral. Şuna bas. Şuna da bas. Bastın mı? Bir daha. Aa, adam bana kalmadan öldü. Gel bakayım kral. Bana doğru bir gelsene. Ah be. Neyse o mayınlar orada dursun. Şundan da birileri gelir basar zaten.
Kral her zamanki güzergahınız, niye gelmiyorsunuz? Neden gelmiyorsunuz? Gelin şöyle. Agresif oynayacağım ama shotgun'ı gördükten sonra tırstım. Nereye gitti o mayın? Ah be. Hadi oradaki mayına da git. Gitmedi. Şöyle atalım. Kral. Bak oralara sizin için mayınlar hazırladım. Hadi bakalım, bir tanesi gitti. Sen de şuna bas kral. Aha bana. Oo, çok kötü oldu. Çok az canım kaldı. Kral şuna basar mısın bir ya? Bana fırsat bırakmıyorlar ki. Bana fırsat bırakmıyorlar abi. Yani üzerindeki silahlar da çok böyle agresif oynayabileceğim bir silah değil. Sıkıntı shotgun'la <laughs> yakalanırsak yine. Az önce ucuz yırttık yani. Galiba bottu. Oyunda çok fazla bot var bu arada. Oyun yeni olduğu için. Kral nereye gidiyorsun? Ah be. Şöyle şuralara mayın döşesem. Bunlar gelip buralarda geziyorlar ya. Şöyle atalım bakalım. Ah be kral neden ölmüyorsun ya? 2-3 HP sağdan soldan bulur insan yine ölür yani. Galiba ben burada olduğum için mi gelmiyorlar? Ah be, o mayınlara nasıl ölmedin sen kral? Hadi bakayım onu öl. <laughs> Oradan bana mı sızacak acaba? Şuraya bir tane atalım da. Gelsene kral, yaklaş. Hadi bakayım. <laughs> Evet, görev gazisi oldu kardeşimiz. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Bir saniye. Beyefendi, beyefendi sakin olun lütfen. Evet, şuralara bir iki tane mayın döşeyeyim ben. Gelsene. Mükemmel. Ah be. Şunu yakala. Olmadı. Abi neden gelmiyor bunlar? Hoppa. Ne oluyor kral? Kral şunlara basar mısın? Bak bak orada bir tane daha var. Bas bakayım. Basacak mı? Ah basmadı. Sen bas. Abi basıyor. Çok güzel bastın kral o mayını. Tebrik ediyorum seni. Evet, dediğim gibi bunlar rakiplere gözükmüyor. Şuna bir basar mısın? Mükemmel bir basış. Tebrik ediyorum seni kral. Bizimlesin. Yani ne yapıyorsun lan adam arkadan arkadan? <laughs> Yani aslında buna böyle saldırı silahları takıp Kabrine 8 gibi silahlar takılarak aslında agresif bir şekilde de oynanabilir. Bence gayet güzel bir karakter. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.